Tatlı Kardeşler kanalımıza hoş geldiniz.
İyi ki doğdun baba. Bizi de doğdun. Bizi de doğdum. Şimdi pasta yapıyoruz. Pudingli ve bir tane bisküvili pasta yapıyoruz. Ben şimdi kasıkla pudingi koyuyorum. Şöyle. Böyle de koyuyorum. Hop. Şurası. Anne. Pastalarımız çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Ben pişirip yiyeceğim biraz sonra. Pişirip yiyeceğim biraz.
Bence sen yemişsin bile, bu ağzının haline bakayım.
Hayır. Hayır yemedim ben. Ben sadece pudingin tabaktaki sıyrılmayan şeylerini yedim. Bir bunu yapacağız. Hazırlandım. Şimdi pastanın mumlarını koyacağız. Tıkır tıkır tıkır.
Evet, mumlar burada. Alın bakalım. Bugün babalarına sürpriz yapacağız.
Şuraya da yapayım.
Evet.
Beğenmiş.
Pempişi de. Ay düştü. Al dur ben alayım mı? <laughs>
Ben yapacağım. Burada parça yapacağım.
Tamam al oğlum. Sen de şunu tekrar tak. Al oğlum.
Buraya.
Tamam. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Kimin doğum günü? <laughs> Musab iyi ki doğdun baba de.
İyi ki doğdun. Ay, biraz daha mum lazım oldu. Yazılı şeyde yapacağız.
Siz mumları mı koydunuz?
İyi ki doğdun yazısı da alacaktık.
İyi ki doğdun baba.
Teşekkür ederim.
Gel Zümra gel şuraya gel.
Ya ben oturayım
Tamam. Direkt tut. Alkış. Bir alkışlayın.
Gel öpeyim. Evet. İyi ki
Direkt.
Gel sana dön gel. Gel.
<laughs> Hayatım, 22 yaşında ne hissediyorsun?
Güzel.
<laughs> İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Zümra, hediyelerimizi getir, koş.
Koş.
Beyaz benim, siyah Zümra'nın.
Teşekkür ederim. İlk Zümra'nınkini açalım o zaman.
Ya.
Ya zor açılıyor.
Biraz zor açılıyormuş gerçekten. Bu ne?
<laughs>
Anahtarlığa benziyor. Aa.
İçinde Biz varız.
Biz varız. Teşekkür ederim. Evet, gel bir öpeyim olsun. Gel, teşekkür ederim. Sen de beni öp.
Bizim tatlı halim.
Beni de. Evet, senin de saçlı halin.
<laughs> O da benim hediyem.
Bakalım bunda ne var? Aa.
Nasıl?
O seninkinin aynısı.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun baba.